Amerika'nın kaçırdığı Maduro'nun eşi Cilia Flores kimdir? Venezuela Devlet Başkanı Nicolas Maduro'nun eşi Cilia Flores sadece bir First Lady değil, siyaset sahnesinde aktif rol oynayan güçlü bir figür olarak biliniyor. 1956'da doğan Flores hukuk eğitimi alarak siyasete atıldı ve 2006-2011 yılları arasında Venezuela Ulusal Meclisi'nin ilk kadın başkanı oldu. Bu da onun siyasi ağırlığını gösteren önemli bir kırılma noktasıydı. Maduro'nun devlet başkanı seçilmesinin ardından geleneksel First Lady tanımını reddederek kendisini First Combatant yani ilk savaşçı olarak adlandırdı. Siyasi kulislerde Flores, Maduro'nun en yakın danışmanı ve en sert savunucularından biri ve siyasetin perde arkasında en güçlü isim olarak tanımlanıyor. İktidardaki Birleşik Sosyalist Parti içinde de önemli bir güç olarak kabul ediliyor ve anayasal yeniden yapılanma süreçlerinde de etkili oldu. Amerika Birleşik Devletleri yönetimi ise Flores'ı rejimin sert politikalarının mimarlarından biri olarak tanımlıyor. Ayrıca ailesiyle ilgili uyuşturucu kaçakçılığı davaları da Washington'ın dikkatini çeken unsurlar arasında yer alıyor.